Merhabalar arkadaşlar. Kahraman olmak için ne gerekir hiç düşündünüz mü? Hadi gelin. Hindistan'ın Rajasthan eyaletinde bulunan Chittorgarh Kalesi'nin destansı hikayelerine birlikte bakalım. Ülkenin en büyük kalesi olan ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Chittorgarh, gerçekten görülmeye değer bir yer. yedinci yüzyılda Maurya Hanedanlığı tarafından inşa edilen bu kale, cesur Mewar Rajputlarının başkentiydi. Bu görkemli kale, her biri eşsiz bir cesaret örneği olan üç büyük kuşatmaya dayandı. bin üç yüz üç yılında Rani Padmini ve diğer kadınlar, onurlarını korumak için Jauhar adı verilen bir fedakarlıkta bulundular. bin beş yüz otuz beş yılında Bahadur Şah'ın saldırısı altında kale yine trajik bir Jauhar'a şahit oldu. Ve bin beş yüz altmış yedide İmparator Akbar'ın güçleri kaleyi ele geçirdi. Kalenin içinde görkemli Vijay Stambh, süslü Kirti Stambh, Padmini Sarayı ve daha birçok tarihi yapı bulunuyor. Chittorgarh Kalesi sadece taş ve topraktan ibaret değil, aynı zamanda cesaretin, fedakarlığın ve mirasın bir simgesi. Gezin, görün ve tarihin canlanmasına şahit olun.